Bu seçimde kime oy vereceğiz?
Bu seçimde hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Niye bu kadar dolu?
Buramıza geldi artık. Görmüyor musun ortalığı?
Bu seçimde kime oy vereceğiz?
Hiç kimseye.
İyi Parti.
Ya A K P'ye vermeyeceğim yani.
AK Parti.
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Erdoğan'a.
Deva'ya.
Yani İyi Parti.
Selahattin Demirtaş.
H D P.
Bizim partimiz bellidir hemşerim.
Kimdir abi?
Bizim partimiz AK Parti'dir.
Demirtaş'a vereceğim kardeşim.
Ablacığım bu seçimde kime oy vereceğiz?
Allah AK Parti'ye vermeyeceğim de onu bil.
Kime vereceksin?
C H P'ye vereceğim.
Millet İttifakı'na vermeye düşünüyoruz yani.
C H P.
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan.
Abi bu seçimde kime oy vereceğiz?
Kime H D P vereceğim? Kime vereceğim?
Vallahi bilmiyorum, hangisi hayırlıysa ona. Ama şimdikine istemiyorum yani.
Var mı hayırlı Yani onun karşısında kim varsa ona mı vereceksin?
Evet.
C H P'desiniz. Ona oy vereceksiniz yani.
Herhalde.
Ben vermiyorum. Kullanmıyorum hiç.
Niye abi?
Ne bileyim, küstürdüler bizi ya. Vallahi yani.
Daha önce kime verdiniz?
Daha önceden AK Parti'ye veriyordum. Ama artık vermiyorum. yedi sekiz senedir vermiyorum.
Ben veriyorum AK Parti.
Ablam veriyor AK
Neden abla?
Her zaman AK Parti.
Tayyip Erdoğan. Kime vereceğim? Altılı masaya mı vereceğim? Allah etmesin kardeşim.
Biz sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Ben reise vereceğim yeğenime.
Şu anda Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası da gözükmüyor yani.
Bu seçimde var ya, Tayyip Erdoğan gelmesin, kim gelirse gelsin.
Demirtaş'ta şaşmaz.
Abi sen kime oy kullanacaksın?
AK Parti.
Tayyip'e vereceğim. Evet, Cumhurbaşkanıma vereceğim.
Tayyip'e.
AK Parti'ye.
Şu anki mevcut olan Cumhurbaşkanı'na.
Ama bunlara vermeyeceğimiz kesin.
Siz ampule basacağız.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, evet.
Ablacığım bu seçimde kime oy vereceğiz?
Kimseye.
Bize kim çok para verirse ona oy vereceğiz.
Belli değil.
Kime vermeyeceğim belli.
Kime vermeyeceksiniz?
AK Parti'ye vermeyeceğim. Onun dışında herhangi birisi olabilir.
Belirsiz.
C H P kardeşim.
Ben AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Hiçbirine. Ben bu partiye de verdim ama pişman oldum.
Bu seçimde kime oy vereceğiz abi?
Tayyip'e.
İktidara vereceğiz.
AK Parti.
Hiç kimseye, boş.
Kimseye.
AK Parti'ye.
Allah nasip ederse AK Parti'ye devam kardeşim.
Siz bu seçimde kime oy vereceksiniz?
Aa, ben de AK Parti.
Ay kime oy vereceğiz bilmiyoruz, daha kararsızız.
Yaşasın Kemalizm.
Yine C H P.
Hiç kimseye. Hayat almış başını gidiyor. Altın mı alabiliyoruz? Anca bozduruyoruz elimizdekilerini.
Reis.
Siz?
AK Parti.
C H P bizim o tarafa yani. Evet. Yeter bunların, yeter.
M H P.
AK Parti.
AK Parti. M H P.
AK Parti.
Başka yok. <laughs> M H P kanka.
Ben AK Parti'ye veririm. Ben yolundan şaşmam.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
A K P.
Hiçbirine vermeyeceğim. Yaktılar bizi, mahvettiler. Niye vereyim?
Baştan söyleyeyim, Erdoğan'a oy vermem. Bir zamanlar daha seçimi kazanmadan evvel Ben halkıma çöpten ekmek toplatmam demişti. Ama bütün halk perişan. Söylemeleri ben inanmıyorum Erdoğan'ın. C H P oy veriyorum ama C H P de başarısız. O da yapamıyor.
A K P'ye vermeyeceğimden kesin yani.
Kararsızız abi. İlkten verdik, iyiydi.
Şimdi?
Şimdi iyi değil. Çok zamlar var, çok pahalılık var. Durumumuz hiç iyi değil.
Allah kime kısmet ederse.
Milliyetçi Hareket Partisi mi?
Bu seçimde kime oy vereceğiz abi?
Ben A K P'liyim.
AK Parti'ye mi?
Evet.
Neden abi?
Seviyorum.
Yani güzel işler
Hoşuma gidiyor, evet. Hastanesi, yolu var mı bir sıkıntı?
Yok.
Tek pahalılık bir var.
Arabamızı çıkarıyoruz.
Her bir güzelin bir kusuru olur değil mi?
Doğru.
Olacak.
Olsun diyorsun.
Pahalılık varsa iş de var. Ben nereden geliyorum şimdi?
Nereden geliyorsun abi?
Aa, burada TOKİ'nin işinden geliyorum abi.
Nereden?
TOKİ'nin.
Evet.
TOKİ devletin değil mi abi?
Doğru. TOKİ'den.
Ha, bir TOKİ'den. on bir buçuk seneden beri oradayım. Bir, beş yüz kişi çalışıyor.
Evet.
Mecbur çalışacaksın yani. Bir dairem vardı sattım, yedim üç buçuk sene. A K P ekibinde kuruldu, tekrar dairemi aldım ben. Arabamı da aldım, dairemi de aldım, oğlumu da evlendim. Pahalılık var. Olacak tabii ya. Kazanıyoruz ya.
Kılıçdaroğlu gibi gözüküyor bana biraz.
Kılıçdaroğlu.
Evet. Başka bir seçenek yok yani. Bu artık dinlensin gitsin artık yeter.
Sıkıntılar var mı abi?
Olmaz mı? Yok diyen mutlaka dünyadan haberi yoktur yani. Her şeye zam var. yirmi beş lira, domates yirmi beş lira, badem, her şeye her gün zam var, her gün zam. Nasıl yok diyen? Onun tuzu kuru ya da onlara maaş bağlamışlardır. Memlekette her şey pahalı. Her gün zam geliyor. Şimdi yılbaşına vereceği zam ne olacak? Bir işe yaramayacak. Sansür uygular işte. Millet gerçekleri duymasın, eğlenmesin diye. Devlet kanalı seyredeceksin. Onun dediğini dinleyeceksin. Tamam bitti. Fox'u seyrediyorum, Fox'u. Onlar da seyretsinler, bilgi sahibi olsunlar. Her şeyi anlatıyor bak. Hayvancılık bitti. Şimdi süt dışından süt ithal edecekler şimdi. Sütün kilosu oldu yirmi beş liraya gidiyor süt bak. Tarım kredide üç kilo süt altmış lira. Görüyor musun? Televizyona çıkıyor her gece pembe tablolar çiziyor beyefendi. Yılbaşına zam verecek. Asgari ücret var ya, kayıtsız şartı yirmi bin lira olması lazım şimdi. yirmi bin lira olacak asgari ücret. Başka çeşit kurtarmıyor.
Tahmini dokuz bin beş yüz civarlar.
Hiç kurtarmaz ki.
Kurtarmaz.
yedi bin lira kira, iki de su elektrik doğalgaz olsa ne olur? dokuz on bin lira. Yine aç kalacaksın. En az on beş veya yirmi olması lazım. Başka bir alternatif yok. on beşten açılış olacak asgari ücret. Ya da yirmi arası.
Peki dedi ki ben kazanırsam tekrar bu her şeyi çözeceğim dedi.
Ya da inanmayacaksın, boş ver. İnanmam ben, boş ver. Şimdi hep şeyler veriyorlar böyle, bol kesin atıyorlar ya. Tokyo, Mokyo, ev muhabbeti. Büyük bir ihtimalle o paralar işte gidecek yani. İmar yasası çıktı, on buçuk milyar para topladılar, kayboldu. Bu para da bir yerlere gider. Benim kimseye güvenim yok bunlardan, bitti. Bu artık şeyi kaybetti, buna veren güven kaybetti bana göre.
Ya ben bu ben bunu da tutmuyorum, öbürünü de tutmuyorum ama bu artık dinlenmesi lazım. Gidecek bu gitsin bu. İstirahat etsin, dinlensin.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Sağ ol abi.
Tayyip'e vermeyeceğim kesin. Vermeyeceğim yani, mahvetti bizim ülkemizde. Her şey pahalı, aldı başını gidiyor. Yalan mı? Doldurdu yabancı ülkeden buraya insanlar. Ne oluyor? Televizyonda görmüyor mu? Kesiyorlar, öldürüyorlar. Aldı başını gidiyor. Kiralar on milyar, dokuz milyar. Yani ne bu bu? Çocuklarına beslenme koyamıyorlar. Okulcularına günah değil mi? Yemin ederim ya. Ya yirmi dokuz milyon biber olur mu? otuz milyon biber patlıcan olur mu ya? Allah'ım domates bilmem ne. Almıyor. Ne yapalım? Yemesek ne oluyor? İdare ediyor. Ha ben alıyorum ama başkaları alamıyor. Öyle değil mi çocuk? Günah değil mi? Bu insanlara yazık değil mi yani? Bir sürü gençler hep boşta. İntihar oluyor. Adamcağız subaymış. Havarda dinledim geçen akşam. Ailesinden yardım istemiş. Bunalıma girmiş. İki çocuğunu karısını da kendisini öldürmüş. Haydi buyur. Gördün mü? Eh, oğlum. Yani, yani ne bileyim ben ne oluyor? Hiç iyi günde değilik yani. Atatürk satmış mı? Bir karış toprak satmış mı?
Satmadı.
Hayır. Vatanımızı savaştı şeydi. Ben Giresun Bulancaklıyım. Osman Ağa vardı mesela kalede şeye verilmiş mesela şey yaparmış. Eski insanlarımız hani bir karış mesela annelerimiz hep böyle emektar öyle değil mi? Ondan sonra fındıktı şeydi. Ben mesela Bulancak'ın hani içine doğduk büyüdük. Benim babamın at arabası vardı mesela yedi kardeştik bizi. Mesela hani çok güzel hani okuttu, baktı, etti deniz kenarında. Ama şimdi bir maaşla bir insanlar şimdi olsa bakabilir miydi? Her şeyleri yiyip içiyorduk, okuyorduk mesela hani ne kadar güzel günlerimiz vardı. Nur içinde yatsın babacığım. Benim öğretmen amcam vardı. Bir oğlu bir kızı var mesela. Yeğenim diyor hakikaten öyle diyor. Biz diyor hani bir maaşla diyor hani şey yapamazdık şimdi şey olsa. Eski günleri gerçekten çok arıyoruz ya. Komşuluk vardı, şeylik vardı, hayat durdu şimdi yani. Şimdi korkar olduk birbirimizden yani. Vallahi komşu komşuya gidemiyor. Korkuyorsun. Şey yapıyorsun. Hep beraber oturuyordu. Komşu oturması oluyordu. Gidiyorduk, geliyorduk. Ne güzeldi yani. Televizyon mu vardı? Telefon mu vardı? Şey mi vardı? Yani ne bileyim ben. Çok kötü günde. Vallahi Allah yardımcımız olsun.
Amin inşallah.
Komşum diyor ki teyze abla diyor beslenme koyamazlarmış çocuklarına. Vallahi billahi ya ne kadar acı bir şey ya, alıp koyamıyorlar. on yedi milyon bir tuz az bak düşün. Ne bileyim ben, Allah yardımcımız olsun. Hangi kanalda vereceksiniz bunu?
Amin inşallah. Mor mikrofon.
He? Hadi kolay gelsin.
Mor mikrofon. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Bu seçimde kime oy vereceğiz?
Tayyip'e düşünmüyorum.
Daha önce verdiniz mi?
Hep şimdiye kadar ona verdim ama şimdi ona vermeyeceğim.
Ne değişti abla?
Yabancıları bu ülkeye doldurdu ya.
Evet.
Biz kendi ülkemizde yabancı gibiyiz ya. Onun için onlar oy yok yani. Geldilerse mecbur kaldık diyor. Mecbur kaldı aldıysa geriye gönderseydi veya onlara evler yaptı. Şart koysaydı ki sizler için evler yaptım, oraya gideceksiniz deseydi. Hep içimize doldurdu. Onlar bizi kendi memleketimizde yabancılaştırıyorlar. Onlar bize de hakaret ediyorlar. Yeri geldiği zaman minibüsteyim. Çocuğun bir tanesi bir daldı durduk yerde oturan çocuğa. Bir görsen yani ne olduğunu anlayamadım.
Evet, neden yani kendi ülkemizde biz onlarda zulüm görelim ki? Çocuklarımızı öldürüyorlar, tecavüz ediyorlar. Yani memnun değilim. Onun için bu sene Tayyip'e vermeyeceğim, verecek adam da bulamıyorum. Bakalım artık ne yani.
Boşatmayın da.
E, boşa atarsam gene Tayyip'e gidecek değil mi?
Yani atmayın.
Atmayacağım.
Siz yine de boşatmayın.
Atmayacağım. Ee, bir parti şöyle araştırıyorum da.
Evet.
Ama Tayyip'e gidecek bir şey olmasın, C H P'ye de gitmesini istiyorum. Bakayım kime gidecek bir parti bulursam atacağım. Boş oy atsam Tayyip'e gideceğinden eminim. Onun için atmayacağım.
Garip garip oturuyorum öyle.
Kimsenin yok mu?
Yok.
Nereden geldin?
Ben Amasya'dan geldim.
Amasya'dan.
Evet.
E orada hiç mi akrabanız yok?
Ben bu kimse yok. Anam öldü, babam öldü, hanımım öldü, çağlarım öldü. Kaldım bir tek yalnız.
Arkadaşlarınız yok mu?
Yok.
Oğlunuz yok mu? Çocuklar?
Akraba, ah, akrabalar biraz sahip çıkmıyor kardeş.
Çocuklar?
Yok. Çocuklarım neden? Üç tane çocuğum oldu. Üç
Üç çocuğunuz var.
He.
Bakmıyorlar mı size?
Bir, bir tane çocuğum vardı da bakmıyor, sahip çıkmıyor.
Sahip çıkmadı.
Yok.
C H P'ye vereceğiz gibi geliyor bana abi. AK Parti'den yıldık yani abi.
Siz?
Ben de öyle düşünüyorum.
O zaten hiç sevmiyor. İstemiyor AK Parti'yi.
Bir şarkı yapmış. Beraber, beraber yürüdük biz bu yağan yağmurda.
Tamam,
ben senden ne zaman yürüdüm?
Abi.
Sen yüz milyonla geçinecek misin? Nereden çıktı bu şarkı?
Araplarlar, Suriyeliler, bilmem neler, yabancılar her tarafa aldı be abi.
Zengini zengin yaptı.
Aldı abi aldı, bitirdi bitirdi abi.
yaptı,
Al, kalmadı ki. Ben burada doğdum büyüdüm. otuz bir yaşındayım. Dedem seksen yaşında. Dedemin dedesi hani asıllardır buradayız yani. Mekan işletiyoruz. seksen senelik, yüz senelik kahvemiz, dükkanımız var. Geçinemiyoruz abi. Ne iş yapacağız yani? Yani işimiz olduğu halde, çalıştığımız halde geçinemiyoruz. E çalışmayan insanlar ne yapsın? Bir sürü genç var, vatandaş var, evlenemeyen var.
Yol
Nasıl evlenecek şimdi? Bu, bu, bu zamanda evlenmek imkansız olmuş.
Hayal oldu.
Nasıl evlenecek?
Mahallede ev yandı. İnsanların evi yandı. İnsanlar evsiz kaldı. Belediyemiz ne kadar yardım etti insanlar? beş milyar. beş milyarla ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Nerede şimdi bu devlet? Nerede bu millet?
Yok abi yok. Başkanımız hani tamam. Cumhurbaşkanımız hani iyiydi, güzeldi, hoştu ama artık yani hiçbir görev yapılmıyor. Hiçbir CİMER'e eskiden bir yazı yazıyordun. CİMER çıkardı ilk zamanlar. CİMER'e bir yazı yazıyordun. Hemen görünüyordu. Geri dönüş oluyordu. Hani bir faydası dokunuyordu. Onu bile saldılar. Çözüm ne olur abi? Kalkacak gidecek bu adam.
Hiç kimseye vermeyeceksin kardeşim. Bu ülke bitmiş. Bu ülke Allah bile kurtaramaz. Hiç kimseye boşa atacağız.
Boşa.
Heh, öyle.
Niye boşa atacaksın abi?
E niye atacağız? E, ya şimdi beni konuşturma.
Niye boşa
yeni, yeni şimdi şey çıktı biliyorsun, yeni kanun.
Çıktı abi?
Herkesi içeri atıyorsun. Sorgusuz, sualsiz hemen kotese.
Hangi yasa?
Böyle çıktı işte yasa işte yirmi dokuzuncu madde onaylandı. Eleştirdim yandın, haydi içeri.
Eleştiri hakkında sıkıntı yok.
Kardeşim sen bu ülkede yaşayıp da oy veren Müslüman diyorsan, vermeyen gavur münafık diyorsan bu ülke bitmiştir kardeşim.
Kendini ifade edemiyor.
Ben C H P'liyim. İzmir gavur Trakyalılar şarapçı. Nasıl olacak şimdi bu? Söyle bakalım bana.
Nasıl olacak abi?
E ne, sen söyle, sen şimdi gençsin, ben yaşlıyım, ben elli yaşındayım. Sen otuz yaşındasın, söyle bakalım. Sen insanları birbirine gıcık edersen, kutuplaştırırsan, zıtlaştırırsan, her gün zam yaparsan, sığıntıya mülteciye, yani kendi insanı sığıntı mülteci, ikinci sınıf insan böyle olursa nasıl olur söyle bakalım. Sen daha gelsin, ben yaşlıyım.
Daha kötü olur.
Nasıl?
Daha kötü olur her şey.
Daha kötü olur. E olur kardeş. Biz ön tekerlek nereden giderse kış tekerlek oradan gider. Ben Trakyalıyım. Biz AK Parti'nin sevmediği insanlarız. Ben gavur sınıfındayım.